Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün size mutfağımda süt tatlısı yapacağım ama bu Karadeniz usulü süt tatlısı. Yani Bursa yöresine ait bu süt tatlısı ama biz Karadeniz yöresine göre yapacağız. Şimdi yapım aşamasına geçelim hep birlikte. Önce tenceremizi kızdıracağız. 1,5 kaşık tatlı kaşığı veya bir tepeleme yemek kaşığı tereyağımızı koyduk. Önce unumuzu kavuracağız tereyağında. Burada da 1,5 kilo sütümüz var. Bunu da ocağın altına az açtım ve ısıtıyorum bunu. Çünkü kavurduğum una sıcak süt koyacağım. 5,5 yemek kaşığı un, buğday unu. Bunu tenceremizin içine koyup kavuracağız kokusu çıkana kadar. Çok da yani yanık olmayacak. Biraz kavruldu mu üstüne sütü ilave edeceğiz. Şimdi buna bir taşım unumuza şöyle çok hafif şöyle tuz atacağım. Tuzla da artık bir iki çevireceğim ve sütünü koyacağım. Şurada ısınan sütümüz var ama kepçeyle azar azar koyacağım ki birden topraklanmasın. 5,5 bardak unu, kaşık unumuzun üstüne 1,5 kilo süt koydum ve karıştırdım. Eğer topraklanma olursa, kıvamını tutturamazsam mikserle güzelce açabilirsiniz. Kıvamını açılıyor. Açabilirsiniz ve muhallebi olmak için pişiriyorum şimdi bunları. Bir su bardağı şekerimiz var. Onu da koyduk, karıştırıyoruz muhallebiye. Sonra da üstüne şeker koyacağımız için onun için bir bardak koydum ben.
Şurada bir tepeleme tereyağını eritiyoruz üstüne dökmek için. Burada da muhallebimiz pişti. Altını kapatıyorum. Burada bir kaşık yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurtayı çırptım ve altı kapatılmış şekilde içine yedireceğim. Ve bunları kaplara koyup fırına vereceğim. Üstüne de tabi tereyağla karabiber koyup. Böyle güveç kaplarımızın içine küçük şöyle muhallebilerimizi koyduk. Şöyle su doldurdum tepsime. Ve şöyle erittiğim tereyağını şunun üstüne azıcık şöyle gezdireceğim. Üstüne azıcık şeker serpeceğim. Bir, bak şöyle tatlı kaşığının yarısı serptim. Arzu ederseniz karabiber çok güzel gidiyor bu tatlıya. Şöyle kaşığınızın, çay kaşığınızın ucuyla şöyle serpin. Ve kaşıkla şöyle yapabilirsiniz. Yedirebilirsiniz her tarafı. İstemezseniz karabiber dökmeyebilirsiniz. Ama karabiber de çok güzel gidiyor. Bir tanesini denemenizi tavsiye ederim. 200 hazır. 220 derecede üstü kızarana kadar pişireceğiz. Tatlımız pişti. Herkese afiyet olsun. İsteyen biraz daha kızartabilir üstünü.